Lady Kim.
ยาดม
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Lisa'nın Fransız moda ödüllerinde jüri olmasına bakacağız. Kanalımıza abone olup videomuza like attıysanız başlıyorum. Lisa ve Çinli şarkıcı Chris Lee, moda tasarımcıları Kerber Jean Raymond ve Phoebe Philo gibi ünlü konuk jüri ve Fransız şarkıcı ve aktris Lou Doillon, bu yılki prestijli Fransız moda ödülünü kazanan kişinin seçilmesine yardımcı olacak. Andam Başkanı Guillaume Huze'ye göre Andam, modadaki genç yaratıcılara bir yıllık mentorluk sağlayan ilk moda ödüllerinden biriydi. Devam eden Covid-19 salgını nedeniyle jüri çalışması uzaktan yapılacak. Jüri üyeleri ve finalistler 1 Temmuz'da Paris'te son görüşmeler için bir araya gelecekler. Arkadaşlar, aynı zamanda bilgilerime göre Lisa'dan bir dans performansı daha gelecekmiş, hatta fotoğrafları yayınlandı. Heyecanla o performansı bekliyorum. Evet arkadaşlar, siz de düşüncelerinizi yorumlara yazın. Daha güncel haberlerde görüşmek üzere.